No geliyorlar. Dur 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 dur.
La bekle bekle.
Bekle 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 bekle. Aldım.
Quanzy sana önce vurmalarına izin ver.
Al dur ben vurayım bununla, dur bir.
Patla patla.
Al, Vur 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 patla. Patla patla patla.
Orospu çocuğu dedik.
M six is whipping this one up for me.
I miss you down.
I Tifo made this one.
Bunaldım, kanalı bulamadım, manzara kuş bakış istiyor aşağıda fight. Ne yaptım engel olamadım, cepleri paraladım, memuru duramadım ram. Insta'da beş karı ikisi Jamaikalı, çakalsa baby tek de prime. Vurunca kayıt alıp bekledim hater, her topa fake atıp vurdu smaç. Kralı da gelse takılırız bazen, herkesin canı bir mermide zaten. Çözümü görüp de çözemedim bazen, gözümün önünde canlanır halen. Gördüğün antrikottan ibaret, canlı sıcak ve de kanlı emanet. Dogo'ya da sordum yok dedin alet, gösteri varsa da toplanır mahalle. Sigaraya kalınca baby yok derim acımadan, burada bir dengin yok. Uzaklara dalınca beynim gösterim iyidini senden eminim dost. Bu, bu takımım janti, lisede kantin elinde pumpkin ball. Bayağı bir narsist, Spotify artist, piyasanın bir senede katili ol. Herkesin sevdiği sevilmeyen olmaz, sevilmeyen adamsa yıkabilir ortak. Orta yerinden kaldırıp kontak kurmadı kimse de bulunmadı ortak. Kralı da gelse takılırız bazen, herkesin canı bir mermide zaten. Çözümü görüp de çözemedim bazen, gözümün önünde canlanır halen. Gördüğün antrikottan ibaret, canlı sıcak ve de kanlı emanet. Dogo'ya da sordum yok dedin alet, gösteri varsa da toplanır mahalle. Sigaraya kalınca baby yok derim acımadan, burada bir dengin yok. Uzaklara dalınca beynim gösterim iyidini senden eminim dar. Bile bilemem kim keke kim genk, bir anda isterim ben gelelim denk. Düşmüşüm dillere tek tek, elli gram tek çantada backpack. Üst üst dosya seçenek, do do doktor vermedi reçete. Yürüdüm hepsini bilerek, dönemin içinden geçerek sikerek. Es eskidi kamel kamel karıştı kafası kapattı kamel. Yürüdük birader kanter, gösteri yapmadık alındı kartel. Kaos kaos silahınız mouse, yüz yüze gelince dersin pause. Takıl takılı bir tarz, katana bir tarz, ders veren kendisi mesleden gücü tribal. Ornitoring biri sokakta Don Toliver gibi cigaraya düştü. Kuk kuk kurtaralım dedik bin palavra elmaslara düşkün. Dur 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 dedim abi bir şey unuttum söyleyip uçtum. Manitanı sikmeden atmadım üçlük, gelince yanıma tabi kaçması güçtü. Oh. Kralı da gelse takılırız bazen, herkesin canı bir mermide zaten. Çözümü görüp de çözemedim bazen, gözümün önünde canlanır halen. Gördüğün antrikottan ibaret, canlı sıcak ve de kanlı emanet. Dogo'ya da sordum yok dedin alet, gösteri varsa da toplanır mahalle.
Yaptık milyonlar siz yaparken boş laf. Ayağımda Air Max büyük postal gibi. Hatun lokum tıpkı Koska, attım gece ona üçlük Osman Ceri. Yanımda label Killy Makili, üstümde marka drippy drippy. Diyorlar bu kim dersin keko ama değilim sen gibi hippie.
Flow'um pandemik sanki Hong Kong. Günde otuz bin aynı doktor. O, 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 o boy label C beş ba baba vizyon. Ko değildir o çektin kimyon. Yönetirim piyasayı like a kimyon. Bir var bu ipneler ya da hiç yok. Sorma hiç bana kafam milyon.
Paraları yap ve de aileni kurtar. Oturdum sofada insan yer kurtlar. Çok küçük yaşımda tanıştım suçlar. Rabbim affetsin övmem bununla. Rap tekniğini siktir et sen dediğimi yakala. Batuflex bırakamaz bakan bak tadına. Kalbim soğuk ama üzüldüm adına. Sırtımı yaslayamam hiçbir kadına.
Arabada paflıyoruz yanda amca. I G kutumda bin tane kalça. Label C beş bu beatlere samba. Anlamaz çoğu da harbi aptal. Sucuk istiyorsan var bende kangal. Tipim mi soğuk Afrikanla. Gidelim şavri bak hemen uza. Paralar akmaya başladı bibla.
İstiyorum sarı.
İstiyorum esmer.
Piyasanın içinden geçiyoruz resmen.
Çapamak istiyorsan daha fazla seslen.
İçtik yüzdük ama bu da bizi kesmez.
Yapıyoruz milyon, sen nefretten beslen.
Kardeşler kovalıyor her tel.
Zordu şartlar ama olmadık tembel.
Paraların yolu bak geçer dikenden.
Buraya bir şey bulmamız lazım Cano.
Bol paralar bol iş bizden kaçamaz.
Ey ey.
Şekiller buz gibi harbi Kanada.
Ey ey.
Babalar sağda, dumanlar hep havada.
Ey ey.
Hasta flow'lar tenimden, geçtik Batu'yla içinden. Hmm, baby seninle ben foto çekilmem. Yakışır bembeyaz kefen. Aldım vardı bak gören, bizi dinlerken oldu bak ölen. Yapıyoruz dumanla şölen. Götlerin arasına dümenler döner. Bizdeyse yok hiçbir şeyde fren. Dumanlar hep tüter tüter. Aldım anamdan helal. Şimdi gökte Chanel. Yapmadım okulda final. Piç sözünden dönen, zengin olmadan ölen. Spora gitmedim ama roranır. Paralar cebimde epey bir kalın. Kahve içmeden de baktım falı. Şimdi yanımda güzel bir kadın. Buralara kadar attım bin adım. Şimdi ise arkama bakamam canım. Ayakkabım üstüm buz gibi kanım. A Azer baba söyle dardayım. Batuflex C beş ralli. Olduk harbi efendi. Ee, kırr, paraları saymak da derdim.
Woo! Rally rally rally.
Batuflex marka, baby gel her şey harika. üç yüz miligram iyize işi kap, öğretemez bir kitap. Zaman işler tiki tak tiki tak. Bakma bize boşuna dik dik. Piyasanın babası biziz çünkü anasını s- Binlerce mesaj, milyonlarca stream. Seni getireceğin suyu derisinden içtiğim bir bok olmaz diyen öğretmenime maaşını kazanıyorum üç beş günde. Kolay değil dostum olmak yerimde. Stüdyodaydım sabahın köründe. Lazımdı ve acele acele tıkır tıkır işler A T M A T M. Boş lafa tutma gelelim sadede. Asosyalim bebek, işim yok kafede. Şarkıyı attık oldu yine milyon milyon. Tavrımız çok garip biliyon biliyon. Anlama zor çünkü sıfırdan geliyorum. Bütün haterların eline veriyorum. Düşmanım çok aldı, oldum şizofren. Yanımdaki sarışın, ona da güvenmem. Başaracağım de bak sana da gülerler. Beş kuruş maaş için götünü verenler.
Batuflex C beş rally. Olduk kar beyefendi. Ee, kır, paraları saymak da derdim. Woo! Rally rally rally.